Bugün yirmi üç Şubat iki bin yirmi iki Çarşamba. Ayın kavuşumda olan Venüs Mars ve yine kavuşumda olan Neptün Eros arasındaki uyumlu görünümleri ilişkilerde romantizm ve sevgi duygularını yükseltebilir. sıfır bir elli sekizde boşluğa giren Ay saat on altı yirmi sekizde Yay burcuna geçene kadar boşlukta kalıyor. Ay boşluktayken yeni bir işe başlamamalı, evdeki işlerle ilgilenilmelidir. Ay Yay burcuna geçince daha neşeli ve umutlu hissedebiliriz. Seyahat, yurt dışı ile ilgili konular ve eğitim konuları birkaç gün boyunca gündemimizde olabilir. on iki yirmi beşte Ay ve Pluto arasındaki sekstil açı analiz yeteneğimizi arttırabilir. Duygusal anlamda güçlü dönüşümler yaşayabiliriz. Yürekten gelen güçlü ve samimi dualar kabul makamına geçebilir. yirmi iki on birde Mars ve Neptün arasındaki sekstil açı olumlu anlamda duygularımızı daha rahat ifade etmemizi sağlayabilir. Sanatsal yaratıcılığımızı da ortaya koyabiliriz. Olumsuz anlamda ise deniz depremlerinin olmasına sebebiyet verebilir. Patlayıcı silah ve kimyasallardan gelebilecek olumsuz durumlar da olabilir. Jüpiter ve Uranüs arasındaki uyumlu açı devam ediyor. Sürpriz ve güzel gelişmelerle karşılaşabiliriz. Karşımıza çıkan fırsatları değerlendirmeliyiz. Güçlü ve yapıcı harika duygular içerisindeyim. Hayatımı en güzel şekilde yapılandırıyorum olumlamasını yapabilir. Ya Rauf esmasını iki yüz seksen altı kere zikredebiliriz. Bu güçlü enerjilerin altında bu akşam saat yirmi birde para çalışması yapacağız. Kayıt yaptırmak isterseniz sıfır beş yüz altı sıfır doksan bir altmış sekiz altmış altı nolu telefon numaramızdan arayabilirsiniz.